Bir dönem 5 öğrencisinin hafta içi okul, hafta sonu dershane rutininde yapması gerekenler. Ya dönem 5 öğrencisi hafta içi, evet, sabah 8 akşam 5 genelde okul oluyor. Okula gittiğimizde de gittiğimiz için hani boş değerlendirmemiz lazım, verimli değerlendirmemiz lazım. Yani dersi dinleyeceğiz, derste not alacağız. Eğer hoca gelmediyse, ders boş ise TUS çalışacağız. Boş durmayacağız. Özetle bu. Doluyken de o an yapılan şeyi dinlemek lazım. Boşa kürek çekmemek lazım. Yani gittiniz örneğin nöroloji stajında arkaya geçtiniz, kadın doğum çalışıyorsunuz. Bu doğru değil. Nöroloji stajında hoca nöroloji anlatırken nörolojiyi dinleyelim, not alalım. Onlar da TUS'ta çıkıyor. Çok önemli bilgiler. Ama stajda mesela boşluk oldu. O gün boş. Hemen kütüphaneye gideceğiz, ders çalışacağız. Yani hafta içi böyle geçecek. Akşam çıkacağız. 5'ten sonra yemek yiyeceğiz. Sonrasında kütüphaneye geçeceğiz. 11-12'ye kadar, 12 fazla 11'e kadar ders çalışacağız. Sonra eve geçeceğiz. Yani gün içerisinde kronometre tutacağız. Kronometre tutarak minimum 6-7 saatleri mesai günlerinde yapmaya çalışacağız. Akşama kadar hiç TUS çalışamadıysak, 5'ten sonra TUS çalışıyorsak da 4 saati geçmeye çalışacağız. Hafta sonu dershane TUS dersleri. Akşama kadar zaten orada iptaliz. Akşam TUS dersi bittikten sonra ders çalışmak zorunda değilsiniz. Çok beyniniz yanmış olabilir. Akşam dinlenebilirsiniz. Hafta içi daha çok çalışacağız TUS'a. Genel olarak böyle.